zilliyet planında ümmetine emanet ettiği, herhalde sıdk ile insanlar o gece Cenab-ı Hakk'a teveccüh ederlerse Allah'ın izni inayetiyle yine o miraç varidatı insanlara inebilir. Fakat öyle bir geceyi biz şu anda belki şahsımız adına da değerlendirebiliriz. Yüz rekat namaz kılarak eksiğimiz, gediğimiz varsa Allah'ım cebren lin noksan, bu eksiği gediği sar sarmala, eksiksiz gediksiz eyle diyebiliriz. Ailemiz için bir şeyler isteyebiliriz. Fakat en önemlisi milletimizin başında dönen o gaileler. Allah'ım bunları sav, bizi bir huzura erdir filan duası ve talebinde bulunma. Biraz evvel arz ettiğim gibi kulubu zari'aden seçtiğimiz bazı bahisleri okuma veya Ashab-ı Bedri okuma veya Efendimiz'e mesur olan duaları okumak suretiyle o geceyi değerlendirme, zilliyet planında, işin gölgesi çapında bence o yolda yürümeyi öylece değerlendirme, bize de o kapıların açılacağını bekleme, derin bir hüzünle, derin bir kalakla, derin bir hafaganla, derin bir ızdırapla, ne olur Allah'ım küçüklüğümüze bakma, senin şanın büyüktür, büyüklüğünün gereğini lütfeyle bize. Müteaddiyane değil Allah'ım, tevazu ve mahviyet içinde bunu senden istiyoruz. Liyakatımız yok, hakkımız da değil. Büyüklerin hep dedikleri gibi ve in lem nekü ehlen fe ente ehlun lizaka. Biz ehil olmasak bile sen bütün bunlara ehilsin Allah'ım. Sen yaparsın. Sultana sultanlık, gedaya da gedalık. Bizler birer dilenciyiz. Her şeye rağmen kapının tokmağına dokunuyoruz. Allah'ım bize istikamet, ruh selameti, insaf, izan, vifak ve ittifak düşüncesi, şefkat düşüncesi, aciz fakr mülazası ihsan eyle. Bizi birbirimize sarmaş dolaş eyle Allah'ım diye dua ederiz.